Merhaba, Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gülüm Baktaş, Barış ve Yağmur'a kızarak bebeğini alıp Almanya'ya gitti. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyasının son günlerde en çok konuşulan isimlerinden biri de hiç kuşkusuz Gülüm Baktaş oldu. Barış Baktaş'la evliliğindeki çalkantılar herkesi şaşırtan bir hamleyle bambaşka bir boyuta taşındı. Evliliklerindeki gerginlikler ve Barış'ın eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile hala görüştüğü iddiaları bardağı taşıran son damla olmuş ve Gülüm'ün sabrını tüketmişti. Öyle ki Gülüm Baktaş, içinde bulunduğu duruma öfke ve kırgınlıkla bebeğiyle birlikte Almanya'ya gitmeye karar verdi. Çiftin arasındaki anlaşmazlıklar özel hayatlarının ötesine geçerek kamuoyunun gündeminde sürekli yer alan bir dram haline geldi. Barış Baktaş'ın eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile hala görüştüğüne dair haberler Gülüm'ü derinden etkilemiş, bu durumun ortaya çıkmasıyla Gülüm'ün adeta isyan bayrağını çektiği anlaşılmıştı. Almanya'ya taşınan Gülüm, bebeğiyle birlikte yeni bir sayfa açmayı planlıyor. Ancak bu karar Barış Baktaş cephesinde büyük şaşkınlık ve üzüntüye neden oldu. İkili arasında uzun süredir devam eden gerginliğin ardından böylesine radikal bir adım atılması magazin basınının pek çok hayranını ve takipçisini endişelendirdi. Barış Baktaş'ın bu süreçteki geleceği, ilişkilerinin geleceği ve özellikle bebekleriyle ilgili durum herkes için merak konusu oldu. Gülüm Baktaş bu dönemde hem anneliğin getirdiği sorumlulukları yerine getirmede hem de kendi duygu dünyasında zor zamanlar geçiriyor. Bu karar magazin basınına da malzeme oldu. Çünkü birçok kişi çiftin ilişkisinin kopma noktasına geldiğine inanıyor. Gülüm'ün Almanya'ya taşınması, Barış ile Gülüm arasındaki ilişkinin ciddi bir sınavdan geçtiğini ve geri dönüşü olmayan bir noktaya gelebileceğini gösteriyor. Bu gelişmeler ışığında Barış Baktaş'ın eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile ilişkisinin Gülüm'ün kararlarında belirleyici rol oynadığı görülüyor. Gülüm'ün yaşadığı hayal kırıklığı ve öfke, onun bundan sonraki adımlarını etkileyecek gibi görünüyor. Almanya'da yeni bir hayata başlayan Gülüm, hem bebeği hem de kendisi için daha sakin bir ortam yaratmaya çalışır. Ancak bu hamlenin Barış Baktaş'a nasıl yansıyacağı ve ikili arasındaki buzların ne zaman eriyeceği merak konusu.
Bu hikaye uzun zamandır dergi dünyasının en dramatik olaylarından biri olarak hafızalarda yer etti. Gülüm Baktaş'ın bu radikal kararı, aşkın, güvenin ve sadakatin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bu gergin ilişkinin önümüzdeki günlerde nasıl bir şekil alacağı ve çiftin doğmamış çocuğu için en iyi kararın ne olacağı, kamuoyunun yakından takip edeceği konular arasında yer alacak. Gülüm Baktaş'ın bu beklenmedik kararı dergi camiasında büyük yankı uyandırırken, hayranları ve takipçileri bu gelişmenin ardındaki neden